Sırada rasyonel ifadelerde süreklilik kavramı var arkadaşlar. Bakalım neymiş? Şimdi rasyonel ifadeden kastımız ne? İki ifadenin birbirine oranı bir rasyonel ifade oluşturuyor. Mesela fx, gx bölü ax kare artı bx artı c şeklinde olsun arkadaşlar. Şimdi burada e, diskriminant verilen ifadenin diskriminantı sıfırdan küçükse eğer tüm gerçel sayılarda süreklidir diyeceğiz. Eğer diskriminant arkadaşlar sadece bir noktada sürekli, e, diskriminant sıfıra eşitse sadece bir noktada sürekli değil diyeceğiz. Eğer diskriminant sıfırdan büyükse de iki noktada sürekli değildir diyeceğiz. Yani burada f fonksiyonunu e, g fonksiyonunu ax kare artı bx artı c şeklinde bir ikinci dereceden ifadeye böldüğümde arkadaşlar bu paydadaki ifadenin diskriminantını buluyorum. Ve bu bulduğum diskriminanta göre eğer diskriminantımız sıfırdan küçükse tüm gerçel sayılarda sürekli olacak. Diskriminant sıfıra eşitse bir noktada sürekli değil. Diskriminant sıfırdan büyükse de iki noktada sürekli değil diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki polinom fonksiyonun bölümü şeklinde yazılan fonksiyonlar için paydanın köklerini inceliyoruz yani. Eğer paydanın kökü yoksa fonksiyon tüm gerçel sayılarda sürekli olacak. Ama paydanın kökü veya kökleri varsa fonksiyon bu köklerde ne olmayacak arkadaşlar? Sürekli olmayacak. Eğer kökü yoksa ama nedir? Kökünün olmaması demek ne demek peki? Diskriminantın sıfırdan küçük olması demek. Eğer diskriminant sıfırdan küçükse kök yoktur. Dolayısıyla tüm gerçel sayılarda süreklidir. Ama arkadaşlar kök varsa mesela diskriminant sıfıra eşitse nedir? Teğet, yani bir noktada teğet. O zaman bir noktada sürekli değil diyeceğiz. Ya da işte diskriminant sıfırdan büyükse nedir demiştik? İki tane kökü var demiştik. O zaman bu iki kök de süreksiz olacak diyoruz arkadaşlar. Hatırlatmamız da şöyleydi. Ax kare artı bx artı c denkleminin bir kökü x bir, diğer bir kökü ise x iki olsun mesela. Bu durumda arkadaşlar bu köklerin toplamı eksi b bölü a'dır. Köklerin çarpımı ise c bölü a'dır ve bu kökler denklemi sağlar demiştik arkadaşlar. Mesela h ve g tüm reel sayılarda sürekli iki fonksiyon olsun. H ve g tüm fonksiyonlarda sürekliyse arkadaşlar g'nin sıfırdan farklı olmak şartıyla h'ın g'ye bölümü Ee, nedir arkadaşlar? Gx'in sıfıra eşit olduğu takdirde sürekli değildir. Eğer gx sıfırdan farklı olsaydı f de sürekli olacaktı. Ama g sıfıra eşitse demek ki nedir? Kökü vardır. Ki g'nin sıfıra eşit olması demek kökünün var olması anlamına gelir. Bu durumda nedir arkadaşlar? Süreksiz olacak diyoruz. Hemen sorularımıza bakalım. Çok daha iyi oturacak. Verilen fonksiyonun sadece bir noktada sürekli olmadığına göre a kaçtır diye soruyor. Şimdi bir noktada sürekli değilse demek ki bir tane kökü var. Yani teğet, yani diskriminant sıfıra eşit. O zaman biz bu ifadenin diskriminantını bir bulalım. B kare eksi dört A C'den yani eksi dördün karesi eksi dört çarpı A çarpı C'nin sıfıra eşit olması gerekiyor. Bu durumda on altı eksi dört A sıfıra eşitse on altı eşittir dört A. Bu durumda A'nın kaç olması gerekir arkadaşlar? dört olması gerekir diyeceğiz. Diğer sorumuza bakalım. Verilen fonksiyon sürekli olmadığı kaç farklı gerçel sayısı vardır diyor. Şimdi Sürekli olmadığı değerleri istiyor arkadaşlar bizden. Dolayısıyla nedir? Bunun kökleri incelenmelidir. Yani paydanın köklerini inceleyeceğiz. Paydanın köklerini incelerken de önce diskriminantını bir bulalım. B kare eksi dört çarpı A çarpı C diyeceğiz. Bakın nedir? Sıfırdan küçük geldi arkadaşlar. Dolayısıyla nedir? Sıfırdan küçük geldiğine göre diskriminant sıfırdan küçük geldiyse demek ki kök yok diyeceğiz. E kök yoksa arkadaşlar nedir? O zaman tüm reel sayılarda, tüm reel sayılarda süreklidir diyeceğiz. Tüm reel sayılarda sürekli olmuş oldu. Çünkü bu ifadenin kökü yoktur diyoruz arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Fx eşittir x kare artı beş bölü x kare eksi iki x artı b fonksiyonu sürekli olmadığı noktalardan biri x eşittir dört. Sürekli olmadığı bir nokta varsa demek ki bu nokta arkadaşlar nedir? Denklemin köküdür. E kökse bunu denklemde yerine yazdığımızda bu ifadeyi sağlamalı. Yani dördün karesi eksi iki çarpı dört artı p sıfır eşit olmalı. Bu durumda on altı eksi sekiz artı p sıfır. Bu durumda arkadaşlar p'nin kaç gelmesi gerekiyor? Eksi sekiz gelmesi gerekiyor diyoruz. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Verilen fonksiyon reel sayılar kümesinin iki noktasında sürekli değil. Şimdi iki noktasında sürekli değilse demek ki arkadaşlar bu denklemin iki tane paydadaki denklemin iki tane kök var demek. İki tane kök olması demek de diskriminantın sıfırdan büyük olması demektir arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapacağız biz burada? Diskriminantı sıfırdan büyük yapacağız. Şu paydadaki ifadenin diskriminantını. Hemen yapalım. B kare yani eksi a'nın karesi eksi dört çarpı a çarpı c diyorum. Buradan arkadaşlar a kare eksi on altı gelmiş oldu. Burası sıfırdan büyük olmalıdır dedik. Peki a kare eksi on altı sıfırdan büyükse hemen köklerimizi bulalım. A'ya eksi dört, A'ya da nedir? dörttür arkadaşlar. Bir eşitsizlik olduğu için işaret tablosu çizmek zorundayız. Hemen şöyle köklerimizi yazalım. Eksi dört ve dört diyorum. Eşitlik olmadığı için içlerini boş bırakıyorum. En büyük dereceli terimin işareti artı olduğu için artıyla başlıyorum. Kök gördükçe işaret değiştiriyorum. Büyük sıfır dediği için de artıları tarıyorum. Bu durumda arkadaşlar bakın aralığımız ne olmuş oldu? Eksi sonsuz eksi dört birleşim dört artı sonsuz aralığı olmuş oldu. Soru benden ne istiyor? A sayısını alabileceği en küçük pozitif tam sayı değerini istiyor. En küçük pozitif tam sayı değeri bu aralıktadır ve kaçtır arkadaşlar? beştir diyoruz ve böylelikle bu konu anlatım videosunun hatta bu fasikülün sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar.